Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte squishy'lerimi göstereceğim. Tam 4 tane squishy'm var. Daha squishy yapacağım. Evet. Şimdi ilk bu yıldızla başlıyorum. Çok kötü. Pamuktan yaptım. Zaten pamuk sıkı sıka sertleşir. Ben bunu hiç beğenmedim. Bunu denemeyin. Sonra bu benim ikinci yaptığım squishy ve çok yumuşak. Bunu denemelisiniz. Ben bunu poşetten yaptım. Poşetten yapın, çok yumuşak oluyor. Bunu peçeteden yaptım ama taş gibi %80 taş. Hiç sıkılmıyor. Burada da bir kedi var. Bu benim ilk yaptığım squishy'm. Poşetten yaptım. %4 sert ama bakın böyle 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 30, 40 sırı var. Birazcık sert ama sıkılıyor. Bunu da çok seviyorum. Bunu da deneyin mutlaka. Evet arkadaşlar, bu videoya 8 like gelirse squishy yapımını göstereceğim. Herkese görüşürüz.